Herkese yepyeni bir MobileLegends videosundan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Xavier şampiyonunu oynayacağım. Xavier'i ilk geldiğinde oynamıştım. Bundan sonra bir iki sefer daha videosunu attım. Epeydir oynamıyorum. Sonra bir bufflandı, bir nerflendi. Sonra bir daha buff geldi. Şimdi bir ufak bir nerf vurmuşlar ama bugün dedim Xavier oynayasım geldi. Bakalım neler yapacağız. Karşıda da Harley var. Beni sıkıntıya sokabilecek hero'lardan biri Harley zaten biliyorsunuz. Şimdi kar karşının Harley'i iyi oynarsa sıkıntı zaten. Her türlü oyunu kaybederiz. Karşıda Minotaur falan var. Var. Yine kolsuz Vale var. Yani şu an en korktuğum hero'lardan biri Harley ya. Yani diğerlerini her türlü çözerim de. Bakalım Vale'si nerede? Güzel. Geride oynuyor bu da. Bir an önce iki olmaya çalışıp. Tamam. Aynen evet mesela. Bunu oynasak öyle güzel hasar vurdum aslında ama adam skillini direkt bize atıyor kanka. Canımız az bu bize. Oğlum yakaladım lan, daha kaç kere tutayım. Geliyorum. Geleceğim. Allah'ın izni ve inayetiyle inşallah gelemedim. Çık kanka. Çıksanız mı ya? Base atmam lazım benim. Çünkü dört olmadık. Şimdi kitapla başlayacağım. Ha, bu arada zaten kader saatine de buff gelmiş arkadaşlar. Ben bu yeni fark ettim. Yani çok etkisi oluyor Xavier'e. Bayağı etkisi oluyor bu arada. Şimdi şunu alıp hemen genge gideceğiz. dört güzel. Geldim, oynayabiliriz aslında. Oynayın lan bunlara. dört olsam kestik he. Güzel. Lan bir oynayın lan. Abi daha nasıl darlayayım ya? Güzel. Tamam çık. Çıkalım artık. Bence de çıkalım. Değil mi? Aynen öyle. Manam bitti zaten. Güzel. Orada temiz. Ana asist vermemiş lan. Asist verseymiş iyiymiş. Abi inat ettiniz değil mi?
Güzel hasar. Aynen Badang'da map var kanka. Sen öl, Badang'da map olsun. Biz herhalde bir esaret yapacağız değil mi? Durum onu gösteriyor ya. Şimdi Harley nerede? Yukarıda mı? Harley'in görüşü yok. Düşman kayıp. Bunlar A D C'yi darlıyor. Minotaur burada. Ultim geldikçe oynarım ben o aşağıda. Şimdi çok da şey etmek istemiyorum. Aa, vurmadı mı? Değdirir diye baktım ama yanından geçti. Tamam güzel, çıkalım. Buradan çıkalım abi, hiç zorlamaya gerek yok. Tamam, orada kimse fazla fightlamadı zaten. O adam da bir canla nasıl kaçtı lan? <clears throat> Şuradan geçelim. Aşağıya oynamamız lazım. Geldim. Geliyorum oğlum, bir canı var lan. Ultim yok. Güzel. Oyna ona da çok iyi. Temiz abi. Tertemiz hasar. Güzel. Şimdi badankı yok. O yüzden hemen burayı ittirip kaçıyorum. Hemen kaçıyorum yani direkt. Düşman kayıp çünkü. Kaplumbağayı alsanız iyi olurdu. Kule altında mı bilmiyorum ki. Kule altında. Ha, hasarım yetişmedi lan. Güzel. Çıkın ama oradan bak. Çekil. Abi çıkın diyorum, hala fight atıyorsunuz kankam, gözünüzü seveyim ama ya. Ama harbiden gözünüzü severim. Vermem de. Öldün galiba. Aa, ölmedi mi ya? Lan bir canla. Kuleyi tutmaya çalışıyorum. Hem yukarıyı tutuyorum hem aşağıyı mı tutayım ben anlamadım ki. Burayı biz nasıl verdik? Buraya oyna oynayacağız mı? Ulti atsan? Atmadın. Buraya oynayalım. Oynayalım buraya, saldır.
Abi herifler girme şeyine bulunmuyor ya. Güzel. Yakaladım onu da. Çok iyi. Güzel. Tertemiz abi. Çok temiz ya. Lan ne kilmiş be. Badank Reis sade lane ittiriyor gibi. Aynen. Güzel. Yukarıya en azından önceden biz açtık da iyi oldu. Şimdi Halle'yi göremiyorum. Bize düşman kayıp atması lazım. At oyna. Hasarı vurduk. Güzel. Güzel. Onu da yakaladım. Yakalıyorum ama ona yapacak bir şey yok. Abi hiç hasar veren yok ya. Güzel. Ama abicim kime ulti attın? Ben yokum ki orada. Oraya hiç girmeyecektin yani, gereksiz. Yetiştiremedik. Midi tutmamız lazım. Takım kötü ya. Yani iş bize bakıyor da durumunu gösteriyor. Copu ver abi. Bu Minotaur var ya. Lane'leri ittirmemiz lazım. Aşağıyı da çok boşluyorlar. Aynen. Ha, güzel. Bunu fiske mi attı? Bir şey, biri fiske attı ha. Güzel de. Bu badanga oynarız. Oyna lan. Oyna oyna oyna. Çok iyi. Çok temiz hasar. Güzel. Onun base'ini bozdum. Ben sürekli darlıyorum adamları da.
Yakaladım. <clears throat> Şu an hasarım gelmediği için fazla vuramıyorum ama vuracağız. Alan bir ulti lan. Güzel. Oynayalım. Buna da oyna oyna. Oynarız. Abi adam gelip biz... Yani şaka gibi amına koyayım. Gittim ben öldüm, pardon arkadaşlar, ağzımdan küfür çıktı da. Yani <laughs> adam ölmek için beni kesti ya. Böyle bir şey yok. O Lord erken ya. Bence onu erkenden almanız bir şey kazandırmaz gibi duruyor ama bilemedim. Xavier güçlü arkadaş. Seviyorum ya, oynaması zevkli ya. Bayağı zevkli yani. Çıkın ama artık. Abi Aldız Lord'un bir olayı yok yani, şu an bir katkısı olmayacak. Atlas'ın arkasından oynamak istiyorum. Lan elim çarptı lan. Tamam, bu yine bana patlayacak. Aynen. Oyna. Abi senin ben şimdi anavı var ya. Abi darladım daha nasıl darlayayım ki? Minyonları tutalım, base attı. Güzel. Çıkacağım ya. Saber yukarıda tek başına inatla zorladı arkadaşlar. Yani ona biz bir şey yapamayız. Şimdi sen bana şunu ver. Şu an hasarım yerinde, gayet güzel. <coughs> Atlas'ın arkasına oynayabilirim. Yani yakaladığımı tekleyebilirim. Çok böyle ikilemdeyim yani şu an. Allah Allah. Adam sürekli bizi peşliyor bu ya. Hmm, biz buna dikkat edeceğiz ya. Çık çık. At, Badang'a dikkat etmemiz lazım. Kanka yani hiç görüş vermeden zorluyorsun. Çık. <clears throat> Dayanamazsın. Vurdum. Saber yakalasa tek bu aradan. Güzel. Abi görüş almadan daha oynamam ben bu arada. Öldü mü? Harley'in bütün kartlarını yedim mi lan? Aman diyeyim ha. Badak, Badak müthiş ya bu arada. Hı? Kanka ultim yok. Girme girme. Abi Saber niye giriyorsun ya? O gereksiz gereksiz zorluyorsunuz ya. Girme günü ver. O Badak teki yiyecek kafasına. Siz rahat olun. Atlas çok zorluyor ya. Darlarım da. Görüş lazım. Lord'dalar. Bizim Lord'a girmemiz lazım ha. Atlas kanka sen ne yapıyorsun ki? Yani bu oyunda olduğumuz oyunu nasıl verdik ki? Ben onu anlamadım şimdi. Saber'i darlıyorlar. Yo ben bundan geride duracağım ya hiç. Günüverin direkt Badang'ın şeyinden kaçacağız. Geri çık geri geri geri. Atlas öyle bir şey yok. Onu gördüm ben oradan ama yok yani. Öyle bir şey olamaz kankam. <laughs> Ölmeyik herhalde lan. Oha yakma kaç vurdu oğlum. Saçma ya. Canım neredeydi? İyi geldi böyle. Bir anda öldü. Üç buçuk kanser olmuş. Oyun bize bakıyor da.
Ya bu arada oyun, bu ara oyunda çok acayip böyle değişik bug'lar var ha, ben anlamadım. Atlas'ın bir iyi bir pozisyon vermesi lazım ki oynayabilelim. Oyna oyna oyna. Oyna. Ulan ulan. Hasarı vurdum ama. Güzel. <laughs> Beyze doğru bir ulti atayım dedim ya. Bu oyunda hile var mıymış ya? Ben hiç, hiç denk gelmedi de. Badanga hile deyip duruyorlar, ben anlamadım. Aha. Güzel. Orada güzel hasar çıkarttık. Abi Harley direkt tek atıyor ya. Badang. Badang'ın da görüşünü almam lazım. Allah Allah. Harley sadece ulti atıyor anasını sattığımın kahpesi ya. <laughs> Allah'ım sövmeyeyim diye. Abi Lord'u almamız lazım ya. on beş asist ne lan? Bizim tankın kaç asisti? on yedi. Tankın yarısı kadar asist yapmışım ya. Bu Lord'a kesin girmeniz lazım bak. Bunu kesin ama yani bu Lord'u alın abi, ne yapıp edip alın yani. Güzel. Hasar vurduk ama. Oha, bunlar hasar tamamlayacak da biz de görecek da. Abi biz Lord'u niye alamadık? Yani Melisa şu an paldır küldür vurman lazım yani. Bu Badang.
<clears throat> Neyse, yapacak bir şey yok. Tutacağız. Görüş lazım. Bayağı görüş lazım yani. Dur kanka, arayacağım ben seni. Güzel. Oyna buna. Badang'ın görüşünü almaya çalışıyorum. <laughs> Bir doğa rüzgarı çıksanıza. Ha, tutamayacak, tutamayacak.
Orası sadece iki yüzlüler için bir araç.
O Harley'i nasıl kaçırdık ya? Onu kaçırmayın da. Düşman kayıp abi. Bu Badang hile mi lan? Bak içime kurt düştü ha. Arkadaşlar oyunda hile oluyor mu ya? Abi çok eksik fightlıyoruz bak. Sürekli lane ittirmemiz gerekiyor. Minyonları da önde tutamıyoruz. Öldü. Tamam işte şu. İşte şu abi. Oyna vur. Vur vur vur. Saldır. Oyna abi, oyna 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 oyna. Kime tek atacak? Bana mı tek atacak? Aynen ya, işte şu ya. <laughs> Yani garip. Bilmiyorum. Şimdi Badang'ın tamam o belki çok iyi oynar. Yani oyuncudur, ona bir şey demiyorum da. Yani oynama tarzı biraz garibime gitti yani, bilemiyorum. Neyse arkadaşlar, Xavier videomuz da buraya kadar olsun. Umarım video hoşunuza gider. Kanalıma abone olmayı, videoma like ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.